İşte bu vicdansızlarla aynı ortamı paylaşıyoruz. Ne yazık ki aynı toplumda yaşıyoruz. Dünya fani, ölüm gerçek. Ama şimdi bakın bazı ölümler var ki gerçekten kahredici. 27 yaşındaki Doktor İrem'in ölümü gibi. Ne oldu biliyor musunuz? Çok sevdiği kedisi balkona kaçtığında o da peşinden çıktı. Kedisi Faik'in düşmesinden korkuyordu. Onu almak için balkon korkuluklarına çıktı. Dengesini kaybederek 5. kattaki balkondan düşen genç doktor ne yazık ki hayatını kaybetti.
Canından çok sevdiği kedisini kaçtığı balkondan almak isterken canından oldu. Genç doktor kediye uzandığında bir anda dengesini kaybetti ve 5. kattan düştü. Hayrabolu Şalgamlı Aile Sağlığı Merkezi'nde görevli doktor İrem Büşra Üngül 27 yaşındaydı. Hafta sonu izninde kedisini de alarak ailesini ziyaret etmeye Bostancı'daki evlerine gitti.
Çok sevgi dolu bir insandı. Hayvanlara, insanlara, zaten bir kedisi de vardı.
Genç doktor balkonun köşesine kaçan kedisini almak için uzandı ve dengesini kaybetti. 5. kattaki evlerinin balkonundan düşen Üngül olay yerinde hayatını kaybetti.
Şok oldum, inanamadım. İnanamadım. Yani o değildir dedim. O çok genç dedim. İnşallah o değildir dedim. İnanamadım. Hala inanamıyorum zaten. <laughs> Şaka gibi.
Ölümü ailesi, yakınları ve sağlık camiasında büyük üzüntü yarattı. Genç doktor memleketi Hayrabolu'da düzenlenen törenle gözyaşları arasında toprağa verildi.